Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün dudak oku- ay, <laughs> dudak oku
Işıl konuşabilirse anlatacak arkadaşlar oyunumuzu.
dudak okuma oyunu oynuyoruz.
Bir kere çekmiştik.
Evet bugün. Evet.
İkincisini çekiyoruz.
Evet Işıl çok sevdi çünkü bu oyunu. Evet şimdi Işıl 3 tane 3 tane tahmin hakkınız var tamam mı? 3 tane tahminden sonra bilemezseniz kaybediyorsunuz. Ayrıca kazanana ne ödülümüz var Işıl? Sen ne istiyorsun?
Paten alma. Ben
Sen paten mi istiyorsun? Baban ne istiyor?
Ben de paten almamak istiyorum. Pardon.
Baban da paten <laughs> almamak istiyormuş Işıl. Ne yapacağız yani? Kesinlikle Işıl'ın kazanması gerekiyor bu durumda değil mi Işıl?
bilmiyorum. Biraz al.
Burçe de kulaklığını hazırlamış.
Ben şimdi sana elime gel.
O zaman başlıyoruz.
Can can can. Başlıyoruz.
Kaç tane soru var?
10-10 hazırladım size şimdilik.
10 10. Tamam. Ben o zaman
Oyunun işleyişine göre devam edeceğiz oyuna tamam mı Işıl?
freestyle ediyorum.
Evet Işıl baban müziğini açıyor. Ne dinleyeceksin? Bize de söyle dinlediğin müziği. Biz de tekrar ederiz değil mi Işıl?
Vacı vacı bana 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 vacı vacı.
Yani çalarsam sıkıntı olur ama şöyle
Tamam. Bunu dinliyormuş Işıl. Çok hareketli ve yüksek sesli bir müzik Işıl. Kulaklarınızın pası silinecek bugün. Evet baban açtı müziği sanırım. Ses geliyor şimdi. Kulağına takacak kulaklığı. Evet. Işıl söylüyorum sana ilk kelimemizi. Ay kulaklığı açtı.
açılmıyor mu?
İlk kelimeyle başlıyoruz.
Ay kalbim yerinden çıkacak.
<laughs> Sen niye korktun? Bak baban dansa başladı.
Pat
Patlayan limonata.
Patlayan limonata.
patates
Hayır. Patlayan limonata.
<laughs> Burcu da tekrar et.
limon var da limon limon var.
Evet. Ama limon değil.
Patates limon.
Neydi? Ha.
Pat
Sen normal normal söyle.
Sen normal söyle.
Normal söyle.
Neydi?
Patlayan limonata. Işıl nasıl unuttun?
Patlayan limonata.
Patlayan limon.
Eksik.
Patlayan limonata.
Evet bildi. <laughs> Işıl. Uçan patates.
Uçan patates.
Kaçan çorap.
Kaç Ne güzel uydurdu Işıl.
Uçan patates.
Uçan anladım da. Uçan anladım da. Uçan patates.
Evet.
Aa nasıl bildi Işıl? Üçüncü kelime geliyor Işıl. Balıklı dondurma.
Balıklı dondurma.
Neyli dondurma?
Balık.
Işıl sana sor.
Balıklı dondurma.
Duyuyor. Işıl duyuyor mu acaba? Bence duyuyor Işıl.
Duyuyorsun. Duyuyorsun.
Dördüncü kelime. Şapşal robot.
Ne güzel kelimeler seçmişim değil mi Işıl?
Hayır. Şapşal robot.
Şapşal robot.
Ya bu duyuyor ya.
Oo, bence de duyuyor.
Duyuyorsun değil mi?
Yok oğlum aha bak müzik açık.
E nasıl duydun?
Nasıl cevap
Şimdi
Hayır
verdin?
söylediğimizi nasıl?
şey dedim. Onu anladım. Orada müzik sesi kesildi.
Sen bayağı bildiğin dudak okuyorsun herhalde.
Hayır vallahi yok ya şey kesildi ya.
Işıl bence kursuna bile dudak okuma kursuna bile gitmiş olabilir Işıl baban.
Müziğe girdi. Müzik müzik girdi kızım. Bak duymuyorum sesi.
Bence arada müziği durduruyor Işıl. Duyuluyor.
Ha sesi bana geliyor müziğin yani.
Ama duyuyorsun bence.
Bir dakika bir konuşun.
Nasıl biliyorsun o zaman bu kadar kolay?
Hayır bir o es geldi. Orada duydum bu duyuyor dediğinizi.
Vallahi duyuluyor.
Nasıl duyuluyor?
Aç sesini iyice.
Kızım. Çünkü şarkı bir saatlik versiyonunu açtığım için bak. Şarkı başa geldi. Bak şimdi.
Duyuluyor değil mi?
Arkadaşlar şike var oyunda.
Tak bir tane. Bir dakika takalım abi.
Evet ben hakem olarak bir şey söyle Işıl.
Tak abi.
Balıklı yumurta.
Duyuluyor.
O zaman şey değil ben duyamıyorum.
O zaman sessiz söyleyeceksiniz. Konuş bakalım Işıl.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Bunu anlamadım. Bunu duymadım. Bence biraz sessiz söyleyin o zaman.
Sessiz söyleyin hanım. Allah Allah bana ne?
Tamam sessiz söyleyin Işıl. Tamam.
O sırada ben balıklı yumurta.
Işıl da anlatabilmek için kesin çok bağıracak yani. O zaman devam ediyoruz. Işıl bana bak. Ters yürüyen inek.
O nasıl bir şey be?
<laughs> Ben çok güzel kelimeler buluyorum.
Ters yürüyen mi?
Işıl, Işıl da anlamasın diye ne güzel söyledin Işıl.
Cinderella.
Ters yürüyen. Duymadım ben.
Üç hakkım var. İkincisini söylemedim daha.
Bilemiyor bak duyuyormuş demek ki Işıl. <laughs> Arkadaşlar Işıl da
Tat. Tatlı.
ikinci hakkı geliyor. <laughs> Evet.
Bir daha söyle. Ama öyle çok şey yapıyor.
Işıl da çok mıy mıy söylüyorsun Işıl sen de.
Sen söyle be.
Ters yürüyen inek.
Bir daha söyle.
Ters yürüyen inek.
Anlamadım.
Anlamadın?
Ne?
Ters yürüyen inek.
Ters yürüyen inek.
Ters yürüyen inek mi?
Çok yaratıcı kelimeler değil mi?
Şöyle.
Evet. Işıl şimdi daha komik bir kelime geliyor. Dinle. Fön.
Bu ara ben bir tanem bilemedim.
Evet bir tane bilemedim. Fön makinesiyle uçtum. <laughs> Bunlar Evet üstüne binip uçtum.
Şöyle mi? Fön makinesiyle uçtum.
Bunu anlarsa baban.
Bir daha.
Fön makinesiyle uçtu.
Fon, fön makinası.
Evet.
Tamam.
Devamı.
Sonra hayır.
Üçüncü kelime de var.
Bir tane daha mı var? O kadar da çok çok değil mi ya?
Evet, üçüncü, üçüncü kelime de var.
Fön makinası.
İle fön makinesi ile fön makinesi
Fön makinesiyle.
Fön makinası işte
ile
Tamam, devamını söyle.
diyor diyor.
Üçüncü kelimeyi söyle.
fön makinesi ile uçtu.
Işıl.
Ha fön makinesiyle uçtum.
Işıl sen nasıl anlatıyorsun kızım?
Ya unuttum.
Öyle mi anlatılır? Evet, yedinci soruyla devam ediyoruz. Işıl bana bak, babam bakmasın. Tavşan dansı.
Tavşan dans.
Kızım kopya verme vücudunla öyle. Bu Işıl vücuduyla da tar.
Kaç kelime ya? Siz çok kelime söylüyorsunuz.
İki kelime iki.
Tav tavşan dansı.
Tamam. Tavşan.
Evet. İlk kelime doğru.
Tavşan.
Söyle.
Dans.
Dansı.
Bildi.
Ben gittim ya.
Hıla hıla.
Sekizinci soruya geçtik. Daha babam bir kere bilemedi Işıl. Bak. Karpuz helikopter.
Karpuz helikopteri.
Helikopteri değil, helikopter.
Kaplumbağa çorbası.
Evet, bildim.
Bildin mi?
<laughs> Hayır. Karpuz helikopter.
Bir daha söyle.
Karpuz helikopteri. Ay helikopter.
Kaplumbağa.
Deden. <laughs> Ben de esprilerim.
Kaplumbağa evi gibi bir şey. İki harf mi? Şey iki kelime mi?
İki kelime.
Evet.
Tamam.
Bir daha söyle Işıl.
Kar
Karpuz helikopter. Işıl daha kelimeleri öyle.
Karpuz helikopter.
Kaplumbağa çömleği.
Baban daha yaratıcı Işıl benden.
Ne?
Bilemedin mi?
Üç oldu.
Karpuz helikopter.
Karpuz helikopteri mi?
Evet.
Karpuz.
Evet, dokuzuncu soruya geldik Işıl.
Bunu da sıra açayım mı?
Hı?
<laughs> Oyuna devam edebilir miyiz? Lütfen ciddiyet.
Hı.
Gıcırdayan terlik.
Kaç kelime olduğunu da söyleyin bana.
Annemin
İki.
annemin terliği. <laughs> Gıcırdayan terlik.
Ne?
Gıcırdayan terlik.
İncir altı.
Hayır.
Gı gı gıcırdayan terlik.
Biri gitti. Bir de babana bakarak söylemen gerekiyor.
Gıcırdayan terlik.
Anne terliği.
Bir daha söyle bakayım.
Gıcırdayan terlik.
Niye bana kötü kötü bakıyorsun?
Gıcırdayan terlik.
İki kelime mi bu?
Evet iki kelime.
Gıcırdayan terlik.
Tarif etsin bari ya. Sen söylesene be.
Gıcırdayan terlik.
Gıcırdayan terlik.
Bak bildi. Işıl bilemesin diye hiç ağzını bile açmıyor.
Şöyle yapıyor çünkü.
Ya of!
<laughs>
Evden gidiyorum.
Hayır Işıl gidemezsin. Şimdi son kelimesi geliyor Işıl babanın. Sıra Işıl'a geçecek. Işıl ne yapıyor? Süper köfte makinesi. Üç kelimede.
Süper köfte makinesi. Işıl da bunu aklında tutamayacak ki.
Süper köfte makinesi.
Süper kahraman.
Üç.
Tamam. Üç kelime.
Süper köfte makinesi.
Süper gofret.
Hayır.
Hayır.
Süper köfte makinesi.
Süper köfte gofret.
Hayır.
Hayır bilemedim.
Gofretle ne alakaysa.
Üçüncü.
Süper.
Yanlış. Hayır hakkı bitti.
Süper köfte makinesi.
Kaç tane kaldı?
Bilemedi. Bitti. Senin on sorun bitti.
Bitti mi? Üç yanlışım mı var?
Evet sıra Işıl'da. Üç yanlışın var. Evet şimdi izliyoruz arkadaşlar. Işıl nasıl bilemiyor. İzliyoruz. Işıl'ın ilk kelimesi geliyor. Sakızlı spagetti.
Bilir ki bunu. Sakızlı spagetti. Sakızlı spagetti.
Bilemez ki.
Sakızlı
Spagetti.
spaget. Sakızlı spaget.
Ne dedi?
Spagetti mi?
<laughs> Çocuk spagettinin doğrusunu unuttu.
Kesin olur yani.
Söyle.
Tamam söyle.
Sakızlı spaget.
Ti.
Spaget ne?
Makarna değil.
Makar.
Bu beni duyuyor mu?
Bu ne diyor? Makarna diyor.
Ya ama ne yapayım şarkı bitti.
Bu oyun, bu oyunda hile var.
Nasıl bitti kız?
Bu oyunda hile var.
Bitiyor. Yavaşladı, yavaşladı.
Ama duymuyor. Baksana nasıl bağırıyor duymadığı için.
Sesini mi kıstın? Ne yaptın da?
Yavaşladı.
Bence arada sen kelimeleri söylerken Işıl durduruyor bence şarkıyı.
Olabilir mi?
Bence olabilir.
Hayır yavaşladı.
Nasıl yavaşladı? Bak hala duyuyor yanlış şarkıcı.
Hayır duyuyorum yavaşladı.
Tamam da niye bağırıyorsun?
O zaman başka şarkı açalım.
Evet o şarkı olmadı.
Neyi açayım? Şöyle bakıyorum bakıyorum.
Hele ben şaşırdım Işıl bilince bir şeyi, kelimeyi.
Sakızlı spagetti.
Dur.
Işıl'ın ikinci kelimesi geliyor.
Vay! Dın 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 dın.
Gıcır gıcır gofret.
Sakin. Sakin. Easy.
Dağıldı çocuk.
Easy. Easy.
Işıl'ın dans etmeye ihtiyacı varmış bugün.
Tamam. Bana bak. Bana odaklan.
Gıcır gıcır gofret.
Müzik sesi gelmiyor.
Go go.
Çok az geliyor gibi ama.
Evet bana da hiç müzik sesi gelmiyor.
Bana bak.
Eseta besa go.
Işıl çok eğleniyor.
Gıcır gıcır gofret. Gıcır gıcır gofret. Go. Gıcır gıcır gofret.
Duymuyor babası.
Üç tane bu. Üç kelime. Gıcır gıcır gofret.
Gıcırdayan gofret.
Gibi.
Gibi. Yakın.
İlk hakkını kullandı.
Gıcır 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 gofret.
Gıcırdayan Gıcırdayan gofret.
Gıcır gıcır
Artık uzaklaş ondan.
Son bir tane kaldı.
gıcır gofret. Gıcır gıcır gofret.
Ha?
Oha ne kadar tüyo vereyim ya.
He diyor.
Gıcır gıcır gofret.
Ya anladım. Gıcır dayan
Evet. Dayanı çıkar.
gofretin.
Bitti.
Gitti.
Bilemedin.
Neydi?
Gı- gıcır gıcır gofret.
Gıcır gıcır gofret.
Gıcır dayandan bir çıkamadın.
Evet. Ama öyle oluyor biliyor musun? Bir tutanak, bir dayanak gibi oluyor.
Bir dayanak gibi oluyor.
Devam mı?
Bo.
Üçüncü kelime. Ters şemsiye partisi. Bunu Işıl hayatta bilemez.
Bunlar benim sorularım olabilir mi? Bana hazırlamış olabilir. Hep üçlü üçlü çünkü.
Ters şemsiye partisi.
Ters şemsiye partisi.
Şemsiye var içinde.
Evet. Üç kelime.
Bir daha.
Ters şemsiye partisi.
Baban da hareketleriyle anlatmaya başladı.
Ters ters
Ses.
Ters.
ters ters
Ters.
Babam birazdan ters dönecek şimdi.
ters
Şemsiye. Ters şemsiye.
O sizinki <laughs> sessiz sinemaya döndü.
Ters şemsiye patladı.
Patladı.
Kaç tane oldu?
İki oldu herhalde tahminim.
Son. Partisi.
Ne? Bir dakika müzik bitiyor.
Bak. Bir dakika durdurayım duyamadım ne?
Yok kız müzik bitiyor. Partisi. Ha.
Patates.
Geçti.
Bilemedin Işıl bilemedin.
Neydi?
Partisi.
Ters şemsiye partisiydi.
Ters şemsiye partisi. O kadar da anlattım yani.
Kızım parti oynuyordu baban hiç anlamadın mı?
Küpem acıyor.
Küpen mi acıyor? <laughs> Duydun mu babası?
Küpem acıtıyor yani bastırıyor.
Küpem acıyor dedi.
Ben ben. Do do.
<laughs>
Değiştirdi ya.
Işıl'a şarkı beğendiremiyoruz arkadaşlar.
Ha bu iyi. Al. Tamam.
Uykulu dinozor.
Uykulu dinozor.
İki kelime.
Uykulu dinozor. Uykulu dinozor. Uykulu. Uykulu.
Koala uyuyor.
Hayır.
Koala uyuyor.
Biri gitti bak dur. Uykulu dinozor. Uykulu dinozor. Uykulu dinozor.
Uykulu dinozor.
He?
Aa bildi inanmıyorum.
Dın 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 dın
Kaç oldu bu?
Kıvırcık Martı. Beşinci sorudayız.
dın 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 dın.
Bu kaç tane bilemedi?
İki.
İki bilemedi.
Dın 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 dın.
Kıvırcık martı.
Kıvırcık. Kıvırcık Martı.
Kıvırcık martı.
Işıl'a da zor sorularımı seçmiş.
Kıvırcık martı.
Martı.
Evet.
Kıvırcık.
Kıvılcık.
Kıvırcık.
Kıvırcık.
Kıvırcık mant. Ma- martı.
Martı. A- acıktı.
Aklı yemeğe gitti. Işıl acıktın galiba.
Bitti mi şarkı yine?
Hayır bitmedi.
Bence de şarkı bitmiş olabilir.
Dı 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 diyor şu anda.
Işıl duymadığı için bağırıyor biraz arkadaşlar. Ses ayarlarınızla oynamayın.
Tamam tamam iyi geliyor ses.
Karpuzlu uzay gemisi.
Oo.
Üç kelime. Karpuzlu uzay gemisi.
Karpuzlu.
Uzay
Uzak.
gemisi. Uzay gemisi.
Uzak gemisi.
Uzay. Uzay. Uzay ulan uzay devran dönüyor.
Ne?
Uzay.
Uzay.
Heh.
Uzay, uzay.
Uzay. Bak bitti ama kaç tane oldu?
Uzay.
Heh.
Uzay.
Evet. Söyle.
Ha karpuzlu uzay gemisi.
Evet.
Aa bildi inanmıyorum. Diğer sorumuz. Pıtır pıtır popcorn. <laughs> Işıl'a özel seçtim bu kelimeleri.
Pıtır pıtır popcorn.
Pıtır.
Pıtır
Pıtır pıtır.
popcorn. Böyle hani televizyon açıldı.
<laughs> Film izlerken seversiniz.
Pop
Heh.
Evet evet.
Popcorn.
Evet.
Evet bildi. İnanmıyorum Işıl çok iyi gidiyor.
Ke- Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Kendi elimle veriyorum bak.
Evet bayağı tarif ediyor.
Kendi elimle veriyorum. Kendi elimle veriyorum.
Çaydanlık konseri.
Çaydanlık konseri.
Evet.
Çaydanlık konseri.
He?
Çaydanlık konseri.
Salyangoz konseri.
Bilemedi. Ne diyorsun yardım edeyim mi?
İlk hakkı bitti. Bilmiyorum sen bilirsin.
Çaydanlık.
Hı?
Çaydanlık.
Sallanan yıldız.
İki oldu.
Hayır iki oldu.
Üçüncü hak.
Ay düşüyor bir dakika söyleme.
Bilmişti zaten. Bilmişti. Şey bilmişti. İkincisi tamam. Konseri tamam. Çaydanlık.
Çok tatlı görünüyor.
Sandık, sallandık.
Yok canım sallanmadık.
Geçti.
Neydi ki?
Çaydanlık konseri.
Ha, onu yazarken görmüştüm.
Işıl şu an beraberesiniz.
Onu yazarken görmüş müydüm? Bunu da itiraf ediyor bak görüyor musun?
Ya nasıl?
Ona rağmen bilemedi ama yani.
Nasıl unuttun Işıl? Ben bunları yazarken arkadaşlar gizli gizli bakmış Işıl.
Bir dakika ses bitti.
Şu an durum 3-3. Işıl bunu da bilemezse iki sorusu kaldı Işıl'ın bilemezse kaybediyor Işıl.
Tamam.
Tabii Işıl'ın bundan haberi yok. Neyse boş ver devam etsin o.
İki kelime.
Patates disco.
Patates disco. Patates disco.
Patates dönüyor.
Patates.
Disco. Patates ilk doğru. İki tamam.
Patates doğru.
Disco.
Dans ediyor.
Dans.
Disco. Disco. Disco.
Ne?
Ne?
Bir daha söyle.
Dual kamera var. Disco. Disco, disco.
Let's go.
Let's go diyor.
Let's go.
Ne?
Patates let's go.
Patates disco.
Disco.
Heh.
Çocuk bence bağdaştıramıyor kelimeleri çünkü o, o şekilde zor olsun diye seçtim.
Patates disco.
Şaşkın süpürge.
Hı.
Son kelime. Bunu bilmen lazım Işıl. Kesin bilmen lazım.
Şaşkın süp şaşkın süpürge.
Çalışkın.
Şaşkın şaşkın.
Şaşkın.
Heh.
Evet.
Süpürge.
Aa bildi inanmıyorum. E şimdi beraber oldu durum.
E çıkart çıkart.
Hala oynuyor yalnız.
Berabere kaldık.
Berabere kaldınız. Ne olacak şimdi?
Bir beş soru daha soralım.
Tamam bir beş soru daha sorayım mı Işıl o zaman?
Beş soru daha soracağız.
Işıl devam ediyor. <laughs> Hoşuna gitti müzik dinlemek Işıl'ın.
Hı.
<laughs> Gıcık ördek.
Gıcık. Ördek.
Gıcır ördek.
Gıcık.
Gıcık.
Gıcık ördek.
Evet.
Bu benim listem değil mi?
Bildi.
Babamın lis.
Bu biliyor mu ne yapıyor bu?
Benim listem.
Hayır listeleri karıştırdım. Bu ezberlemiş bütün kelimeleri. <laughs> Gider misiniz ikiniz de buradan ya?
Geliyor bakıyor bir de.
<laughs> Gider misiniz buradan?
Benim listem o.
Bu okumuş hepsini.
Ama ben hep karıştırdım sorarken okuduğu için.
Abi karıştı o zaman aşağıdan falan sor.
Tam soruyorum. Uzayda piknik.
Uzayda piknik.
Uzayda piknik o da bende.
Ya ama, ama o zaman şu an durduruyoruz arkadaşlar videoyu.
Aa bu biliyor ya başka. Şuradan şey yap ya.
Videoyu. Hayır bana dedi ki hepsini ezberledim ben dedi.
Şu, şunu bilmiyordur herhalde ya.
Tamam.
Sadece ilkten üçü bilmiyorum. Unuttum onları.
Tamam şunu, şunu, şunu.
İlkten üçü unutmuş.
Şunu. Bunları saymıyorum. Bunlar ikiyi saymıyorum.
Işıl'a çarpım tablosunu ezberle desem
Bana ne söylüyorsun?
Hayır.
ezberleme.
Bana ne? Annem bana söyledi.
Ya, kulaklığını çıkarır mısın? Sağır olduk.
Bir dakika dur. Bunları nasıl sayayım? Sen ağzından söylüyorsun ezberledim diye.
Ya oldu.
Kız boğuluyor. Kendi kendini boğacaktı.
Ezberledim dedin.
Ya bana ne sayabilirsin?
Ya mızıkçılığa bakar mısın mızıkçılığa?
Hayır hayır onu sakla.
Hepsini ezberlemiş arkadaşlar bu kız. Bence Işıl kaybetti oyunu.
Ya hayır ama ya ezberlemem.
Oyun, oyun bitti. Baban kazandı Işıl.
Ya anne sen
Evet. Hile var ya bu oyunda.
Küçük.
Bayağı hile var hem de. Bir de babasına diyordu ki duyuyor babam diyordu.
Ya. Bir de asıl şey sen misin?
Nasıl ezberledin hepsini ama?
Aa hayır ba- babam bana annem bana söyledi o hile yaptı. O yüzden ben kazandım.
Ama nasıl ezberledim? Ben bu kağıtları çok ortada bırakmadım ki.
Hayır anne bak şurada duruyorsun ya gel saçımı bağ gel saçını bağlayayım dedim.
Saçını bağlarken ezberlemiş.
Saçını bağlarken bağlarken gördüm.
Hepsini okumuş.
İnanmıyorum. Ben de sana güvenmiştim Işıl.
Ama anne saçımı bağlarken tam şuradaydı. Bak yerini bile hatırlıyorum.
Ama artık yok.
Bana sor.
Tamam babana soruyoruz. Ne soracağımı da bilmiyorum. Artık kafamdan bence kelime uydurayım.
Ben atayım ben.
Hayır bu kağıtlar
İki
Ya ne olur.
bitti.
tane bildi. Başka yok. Buna soru yok. İki bildi.
Ben.
Ben üç bilirsem, bilirsem, bilersem, bilirsem kazanırım.
Bile.
Tamam. Tamam.
Tamam baban ezberlemedi. Buradan soracağım o zaman.
Ben bak ben sorabilir miyim istediğim?
Hayır.
Ne olur ya.
Hayır.
Ben
Tamam iyi hadi sor.
Dur.
Al buradan sor.
Tamam.
Altlardan sorma.
Bu benim.
Al buradan sor al bunu sormadık al. Al buradan sor. Üç tane soracaksın babana.
Hmm.
Bilirse baban kazanıyor.
Beş soru soracak bana.
Beş soruda üçünü bileceksin.
Ben üç tane bilirsem kazanırım.
Tamam bağır bağır duymuyoruz.
Gö
Hadi işte soracaksın artık.
Gözlüklü tost makinesi.
Gözlüklü tosba.
Ee, gö-
Tamam.
gözlüklü doğru. Duymuyor ama neyse. Gözlüklü tost makinesi.
Gözlüklü tosba.
Hayır.
Tospik.
Tospane. Hayır.
Gözlüklü.
Yok Niloya.
Aa pardon üç oldu.
Sen söyle.
Üç oldu.
İki oldu da.
İki
Hayır üç
İki
oldu.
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 Üçüncü de
İki oldu. Gözlüklü tost makinesi.
Ben...
Gözlüklü tost makinesi.
Ama bana ne ya? Ben de oynuyor babam. Sen söyleme. Ben de sen söylemedin ya.
tost makinesi.
Aa bildi.
Ya ama ben de sen söylemedin ya.
Küstü. Küstü gidiyor. Küstü. Evet. Oyun yarıda kaldı. Diyum diyum diyum.
Ne diyor?
Küsmüş.
Ya sesini.
Hepsini ezberlemezsen böyle ezberlemez.
Tamam hadi sor hadi neyse küsme tamam geldi Işıl geri.
Hı. Süper süper kahve. Onu sormuş muyduk?
Ne?
Süper kahve canavarı.
Hayır.
Süper kahve canavarı.
Kaç tane şey bu? Üç mü?
Bana bakıyor bir de. Herkes benden
Bir daha.
Anne söyleme.
kopya bekliyor.
Süper kahve can- canavarı.
Süper kahraman.
Hayır.
Hayır.
Süper kahve canavarı.
Süper kahraman ve canavar.
Hayır. İki oldu tahmini.
Ee, <laughs> diyeyim. Süper ka- kahve canavarı.
Yani aynı şeyi söyleyeceğim.
O zaman
Söyle.
Yani şey diyeceğim de.
Ne?
Aynı söylediğimi söyleyeceğim o söylemiş olacağım işte.
ne diyeceğim? <laughs> Hayır söyle.
Söyleyeceksin.
O zaman bir tane başka bir şey söyle.
Aklına geleni söyleyeceksin.
Bir tane daha söyle.
Ben öyle yaptım.
Süper kahve makinası. Makineden gidiyoruz hep.
Hayır. Bilemedi.
Süper kahve canavarı.
Aç da duy aç.
Kaç şeyim oldu hakkım oldu?
Bitti.
Bitti.
Bitti mi?
Kaybettin.
Ne iş?
Süper kahve canavarı.
Evet şimdi yeni soru.
Oo. Başlayayım mı? Başlayayım mı baba?
Kızım duymuyor duymuyor. Baş.
Hayır duyuyor mu diye duyuyor.
Tamam sor bakayım.
Kontrol. Baba. Baba.
Şarkıyı bir değiştireceğim.
Duymuyor işte tamam.
Oo, şunu açacağım.
Baban şarkı seçiyor şu an.
Dans eden köfte. Onu soracağım.
Duydu duydu. Şarkı, şarkı, şarkı değiştiriyordu. Evet sor bakalım.
Yaz.
Üçüncü sorusu mu bu babanın?
Yaz. Hı hı.
Tamam.
Yastık Savaşı gezegeni.
Ben ona bakıyordum. Bakmadım sana. Bir daha söyle.
Yastık Savaşı gezegeni.
Lastikçi Kamil mi dedi?
Sanayi ustası.
Yastık Savaşı gezegeni.
Yastık. Ne olabilir?
Yastık doğru.
Ya bu bunu anlamıyorum. Sen söylesene.
Ama ağlıyor ben
Ya hayır ya.
Ha.
söyleyince kabul etmiyor.
Yastık Savaşı gezegeni.
Sen.
Yastık savaşı.
Evet. Üçüncü kelime.
Doğru. Üç.
E üç tane.
Söyle bakayım Işıl.
Yastık savaşı.
Gezegeni.
Yastık savaşı.
Bir daha söyle Işıl.
Yastık Savaşı gezegeni.
Biraz vurgula kızım yazık ya. O sana bütün hareketleriyle bile anlatmıştı.
Gezegeni.
Yastık savaşı geyiği gibi bir şey söylüyor.
Üç oldu bu arada.
Evet.
Ne?
Üç oldu.
Yastık Savaşı
Gezegeni.
Gezegeni.
gezegeni. Ben kazandım.
Şu an Işıl mı kazandı?
Yok iki, iki sorum daha var benim.
Tam iki sorusu daha varmış.
Kapat.
Kapat.
Bu sefer şundur.
Işıl kazanacak ya. Çok heyecanlı.
Kendiminkinden soruyorum. Bıyıklı bebek.
Perili bebek.
Hayır. İlk hakkı gitti.
Biri. Doğru. Bıyıklı bebek.
Perili bebek değil dedik.
Aslında babanın ta- bıyığını göstersen anlar.
Benekli bebek.
Hayır. İki hakkı.
Bıyıklı bebek.
Hmm.
Son hakkı. Son.
Son mu?
Evet.
Pem...
Son.
Söyleyeceksin. Ben aklıma gelen her şey.
Bebek tamam dedi değil mi?
Hı hı. Bir daha söyle Işıl.
Bebek tamam. Ben bunu kazanırsam oyunu kazanıyorum değil mi?
Hayır. Evet öyle mi oluyor?
Hayır son bir soru daha.
Son bir soru daha var.
Bıyıklı bebek.
Perili bebek diyor ya.
Hayır. Bir...
Bunu hayır söyle, söylemedim öyle söylemedim.
Hayır.
Zaten söylemiştim. Bunu hayır şey için söylemedim.
Hayır.
Hayır anne gerçekten dur.
Hani onaylamak için söyledim yani.
Evet peri şey söyle.
Onu hemen öyle sevinme şeyler yapmayın.
Ya.
Yani.
Kızım ben senden seni tutuyorum.
Ben kaç tane bildim?
Ee,
Bir, bir tane bildim herhalde.
evet bir tane bildim şu ana kadar.
Nasıl olur ya?
Hadi. Hadi bakalım.
Işıl iyice karıştırdı.
Perili bebek dedim.
Hı hı.
Pembeli bebek dedim.
Evet.
Ee baban şimdi
Pembeli mi dedim?
Evet.
Benekli mi dedim?
Benekli dedin.
Benekli dedin.
Benekli dedin ve pembeliğini
Benekli dedin.
Benekli mi dedim?
demiş oldun.
<laughs> Pembeyle demiş oldu diye.
Pembeli bebek.
Hayır. Bilemedin.
Bıyıklı bebek.
Bıyıklı bebek nedir lan? Bir ara pilli bebek diyecektim.
Ha, Pilli bebek daha
Bak. Bak bu be, bende yazılıyor. Dur nerede benimki?
Evet arkadaşlar günün kazananı yine ben oldum.
Yine mi sen?
Yine mi?
İlk defa kazandın gibi bir şey bence Işıl.
Hayır ben ya.
Evet Işıl. Işıl ilk defa kazandı arkadaşlar. İlk demeyelim de ya iki ya üç olabilir.
Ya anne ya.
Ama hileyle, hileyle kazandı.
Babanın morali bozuldu. Baban kaybetmeye alışık değil Işıl.
Ya ben kaybetmeye alışık değil, hepsini okumuş, ezberlemiş.
Ya ama ne yapayım ben de
Sen de yazdıklarını ters çevirsene.
Ben ne bileyim onun o kadar çabuk ezberleyeceğini.
Dersini ezberlemesi.
Tabii Işıl'ın ezberi iyi ama.
Baba.
O zaman ne yapıyoruz? Işıl'a paten alıyoruz mecburen.
İnşallah.
Evet Işıl, pateni kazandın.
İnşallah değil alacaksın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.